Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi birinci sayfanın birinci bölümünü yapıyoruz. Önce harfleri okuyoruz. K, K, L, M, M, E, E, F, N, R, R, B, T, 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 A, A, D, V, Lam, Elif, Lam, Elif iki türlü yazılıyor. İki dişli S, iki dişin üstünde üç nokta Ş, karnında nokta C, C, K, Kaf harfi, K, Kaf, K, Z, Z, R'nin noktalısı Z, Z, ayak gibi Y, altta iki nokta Y, H harfi, Hasan'ın H'sı, H, H, C'nin noktasızı, H'nin altı çeşidi vardı. İki tane iki gözlü, bir tek gözlü, bir yana uzayan, bir sırt toparlak, bir de aşağı inen, bir de T, T'nin kalını T. Bu derste önemli bir şey öğretiyor. Okunmayan harfler. İkinci sıranın başında bunu on beşinci, on üçüncü sayfada görmüştük. İkinci sıranın başında cezimli harften önce gelen elif okunmuyordu. Allah'a işaret ediyordu. Malikel, Malikil mülkün başında vardı. Malikül mülk, mülkün maliki, mülkün sahibi Allah'tır. Orada vardı. Burada da Rabbil alemin derken Rabbil L'ye atlıyor. A, L, Mi ne yazıyor? Min. Alemlerin Rabbi benim diyor Allah. Hayvanlar alemi, insanlar alemi. Yani burada cezimli harften önce gelen elif okunmuyor. İkinci sıranın başında anlattık bunu. Ondan sonra şeddeli harften önce gelen L okunmuyor birinci sırada. Allahu derken burada iki tane L var. Bir, iki L var. İkinci L'nin şeddesi var. İki kere okunuyor. Allah diyoruz. Neden? L'nin üstündekini dik yazmış. Allah, Allah, Allahu tek gözlü H. Ekberu, ekber. Allahu Ekber. Allah en yücedir, en büyüktür anlamında. Ama buradaki kural şu, ok iniyor aşağı. Şeddeli harften önce gelen L okunmuyor. Geçiyorum. Altta bir nokta B, iki dişli S, bis, M var. Milla. Burada da şeddeli harften önce gelen E L L okunmuyor. Milla, ikinci L okunuyor. Milla, E L L okunmuyor. Lahi, bis, mil, lahi, bismillah diye duruluyor. O zaman okunmayan üç harf var. Elif okunmuyor. İkinci sıranın başında. L okunmuyor. Birinci sıranın başında. Ee, ondan sonra E, L, L okunmuyor. E okunmuyor. L okunmuyor. Bir de ikisi bir arada. Cezimliden önce gelen elif okunmuyor. Allah'a işaret ediyor. Şeddeliden önce gelen L okunmuyor. Şeddeliden önce gelen E, L, L okunmuyor. İnsan bu kuralı bilirse neden bu elifin üstünü, esresi, ötresi yok diye aramaz yani.
Burada okunmayan üç harfi öğretti yani. Bu, bu ders biraz şey. Baştan alıyorum şimdi dersi. Allahu, Allah şeddeliden önce gelen L okunmadı. İkinci de iki kere okunuyor. Allahu Ekberu Ekber. Altta bir nokta B. Bismil atlıyor. İkinci L'ye atlıyor. Milla. Burada E L L okunmuyor. Millahi. Bismillah. El. L'yi yamuk yazmış. Neden? H'nın birleşme noktasına gitsin diye. El. H var. Kuşun gagası M var. Onun da cezmi var. El. Ham. Ham. Dü. El. Ham. Dü. El. Ham. Dü. Lillahi. Tek gözle H sona geliyor. Lillahi. İkinci sıraya geçtim. Rabbil. Rabbil. A. L. Mi. Ne yazıyor? Mi diye uzatıyor. İ'sini dik yazdığından Y uzattı. Mi ne min. Maliki. Maliki. Ve. Kul. Hü. Ve. Ve. Kul. Hü. Ve. Allah derken şeddeliden önce gelen L okunmuyor burada. Allah iki L var burada. İkincisi okunuyor. Allahu. Bu bir kural, dil bilgisi kuralı. Ehadün. Ehadün. Ehad. Allahu ehad. Allah bir. Üçüncü sıraya geçtik. Lem. L'yi M'ye bağladı. Ye. Lid. Lem. Yelid. Ve. Lem. Ve lem. Yu. Y'nin ü'sü var. Vav uzattı onu. Yu hem kalınlaştırdı. Yu. Led. Yu. Led. Yu. Led. Ve lem. Ye. Kün. Le. Hü yazıyor burada. Burada bir dil bilgisi kuralı var. Bak nokta nokta çevirmiş. Nun sakinden sonra <coughs> cezimli nundan sonra L ve R harfinden birisi gelirse, bu iki harf gelirse dil bilgisi kuralı oluyor. Bunun üstüne biz yazıyorduk. Burada yok şimdi. Mesela Ayvalık A yazılır. Ayvalık K L A üstten ayrılır. Ayvalık A yazılır. Söylerken Ayvalığa denir. Yani K yerine G söylenir. Yazılışı başka, okunuşu başka. Aynı burada da o kural var. Dil bilgisi kuralı olarak. Mesela kitap P ile bitiyor. Ama söylerken kitabı demesin de kitabı dersin. Orada da bir dil bilgisi kuralı var. P, B oluyor. Eskiden bunu üstüne yazıyorduk. Burada yazmamışız onları.
Ondan sonra mesela aç, Ç ile bitiyor. Ç ile bitiyor. Söylerken A, Ç demesin de A, C dersin. C ile. Ç, C oluyor. Öyle bir dil bilgisi kuralı var Türkçe'de. Burada da bir dil bilgisi kuralı var. Y, kün, lehü yazıyor. Yazılışı bu. Y, kün, lehü yazıyor. Ama okunuşu şöyle. Bu ne okunmuyor? Nun sakinden sonra, cezimli nundan sonra L ve R gelirse bu iki harfte kural oluyor. O zaman şöyle yazılışı Y kün lehü yazıyor. Okurken Y küllehü okunuyor. Y küllehü okunuyor. N okunmuyor. L iki kere okunuyor. Bu bir dil bilgisi kuralı. Y küllehü okunuyor. Y küllehü. Yazılışı Y künlehü yazılıyor. Y künlehü yazılıyor. Y küllehü okunuyor. Nun sakinden sonra L ve R gelirse. Burada L geldiği için kural oldu. Küfüven, küfüven, fe, küfüven, ehadün, ehadün. Dördüncü sıraya geçtik. İnna, inna, a, e'yi a'ya bağlamak için beşinci dersin kuralı var burada. A, tay, ne, ke. A, tay, ne, ke, a diyor. E demiyor da a, tay, ne, ke. Li, Rabbi, ke, L var, Ra var, B var, K var. Li, Rabbi, ke, ven. Bak, cezimli harften önce gelen elif okun, okunmadı burada. Bunu va yapmadı. Neden va yapmadı? Çünkü cezimli harften önce geldiği için bu elif burada va diye uzatmıyor. Met değil de burada Allah'a işaret ediyor bu. Ven, üstünde bir nokta ne var? Sonra ha var baş, bacağında. Har. Ven har demek kurban kes. Bana diyor bak. Hemen cezimli harften önce gelen elif Allah'a işaret ediyordu. Hani Rabbil alemindeki gibi, ikinci sıradaki gibi cezimli harften önce gelen elif okunmuyor. Ven diyor burada. Ven demiyor. Uzatmıyorsun yani. Ven har. Kurban kes diyor. Bana diyor. İnne şe inne şe ni e var orada. Küçük elif var. Eke şe ni eke şe ni e ke. yirmi sayfanın birinci bölümü bitti şimdi. İkinci bölümüne geçiyoruz.
Hüve, hüve, el, e'yi lam elifin l'sine bağlıyor. Lam elif ya, iki harf bu. Burada ikisi de okunuyor. İkisi de harf durumunda. El, e'yi l'ye bağladı. E, E'yi L'ye bağladı. E'yi de ikinci E'yi, lam elifin E'sini de B'ye bağlıyor. Eb, T, Ru, Eb, El, Eb, T, Ru, El, Eb, T, Ru. Görüyorsun değil mi? El bağladı. Eb, E'yi de B'ye bağladı. Eb, T, Ru. Ley, altta iki nokta Y. Ley, S, leyse, lehü, lehü, tek gözlü H daima sonda oluyordu. Lehü, va, v demiyor da va diyor. Va dün, beşinci vaat etti, söz verdi. Va dün, v demiyor da va diyor. Va ağlı söyleyip, tatlı ağlı, şapkalı ağlı söyleyip az uzattığında bir bağlıyor. Va dün. K, R, i'sini dik yazmış. R'nin uzun şekli var burada. Dik yazdığından Y geldi, uzatıyor. İ'li harfi Y uzatıyordu. K, R, mün. K, R, mün. Mu, mü'yü mu yapıyor. S diye uzatıyor. Mu, S, S diye uzattı. Dik yazdı, Y'ye uzattı. Kalın okuttu. Mu, S diyor. İ, S, İ diyor. Dik yazdı, Y uzattı. S dedi. Üstünlüğü harfi de Y uzatırsa kalın okutuyordu. İ, S, V, Kel, L, K, L'nin bacağında K, K'nin bacağında L var. V, Kel, L, Mella, şeddeliden önce gelen E L L okunmadı. Mellahu ve kelle mellahu. Tek, T'yi K'ye bağladı. Li, i'sini dik yazdığından Y uzattı. Tek, li, men, tek, li, L var orada. Li, men, teklimen. A, sa, a, sa, sa diye uzattı. A, sa, Rab, bü, ke. A, sa, Rab, bü, ke. Üçüncü sıraya geçtik. En, E'yi neye bağladı? Nal, N'yi de L'ye bağladı. Arada E, L, L okunmadı. Şeddeli harften önce gelen E, L, L okunmaz. Bu bir kural. En, nal, la, he. Tek gözlü he. En, nal, la, he. Dik yazdığından la diye uzattı. Ya, beşinci dersin kuralı var burada. Y demiyor da ya diyor. A'lı söyleyip biraz uzatırsa A'nın kapalı şeklini ayını bağlamış oluyor. Ya, le, mu, ne. Mü'yü mu diye uzattı. Ü'sü var, vav uzattı onu. Ya, le, mu, ne. Ya, le, mu, ne.
Y, K, T, T'yi burada noktalarını daima yan yana yazıyordu. Burada dikine yaz, koymuş iki noktayı. U, K, T, L, N, U, K, T, L, N, L, E'yi L'ye bağladı. M var, V'ye bağlıyor. Mev, T, L, Mev, T, L, Mev, T, E, H, Den, E, H, Den, Mu, M'yi Mu'ya mu yapıyor. Ü'sü var M'nin. M güzel olmamış burada ama dikine uzadığından anahtar gibi içi boş olması lazımdı ama mürekkep fazla gelmiş. Mü'yü mu diye uzatıyor. Tu diye uzatıyor. Vav'la elif bir kelimeyi uzatırsa o kelime çoğul kelimeydi. Mu, tu, mevten önce, ölmeden önce. Mu, tu, ku, K'nin ü'sü var. Vav onu uzatıyor. Lu, kulu, söyleyiniz dediler. Kulu, ne söyledi insanlar? Eş, he, dü. Kelime-i şehadeti okutuyor bak şimdi. Eş, he, dü. Bu h'yi güzel söylemek lazım. Çok insanın bu h'de yanlışı çıkıyor. Kimisi eşşedü diyor. Kimisi eşvedü diyor. Yanlış bunlar. Doğrusu eşhedü. Hedü doğrusu bu. Eşhedü, şahidim. Görüyor gibi inanıyorum demek. Eşhedü. İnsan nasıl şahit olur? Allah'a insan nasıl şahit olur? Biz ese, Allah'a eserleriyle, yarattığı şeylere bakarak insan şahit olur. Mesela biz eseriyle gördüğümüz şeyler var. Mesela rüzgarı eseriyle tanıyoruz. Ağaçların yaprakları sallanırsa, yüzünde hissedersen rüzgar var dersin. Ama rüzgar görülmez, hissedilir. Hava öyle, eseriyle görülüyor. Elektrik öyle, mıknatısın çekmesi öyle. Bizim eseriyle gördüğümüz şeyler var. İnsan eline baksa ancak eli Allah yaratabilir. Bir plastik el alsan birkaç milyara alıyorsun. Ama bu elin hiçbir şeyine benzemez bu. Yaratıcıyı burada gör. Eşhedü, şahidim, görüyor gibi inanıyorum. En la yazıyor burada. Yazılışı en la. Burada da bir dil bilgisi kuralı var. Neden? Nun sakinden sonra L harfi geldiği için. L gelirse veya R gelirse kural olur. Bu iki harfte kural olur. En la yazıyor. Yazılışı en la, okunuşu ella okunuyor. Ella okunuyor. Ella. İlahe, ilah, yaratıcı, yoktan var eden, ile, dik ya da he, tek gözlü, ilah, yaratıcı yoktan. İl, i L'ye bağlıyor. Lam elifin L'sine, il. La derken öbür L'ye bağlıyor. Şeddeli harften önce gelen E L L okunmuyor arada. Okunmayan üç harf var burada şimdi. İl, Lal, la derken hü yazıyor. İllallah hü yazıyor. Dursam illa Allah, yaratıcı, yoktan var eden. Kelime-i şehadet iki bölümden oluşur. Birinci bölüm Allah'ı anlatıyor. İkinci bölüm Peygamber Efendimiz'i anlatıyor kelime-i şehadette. Kelime-i şehadeti birkaç kere okuyalım şimdi. Eşhedü, eşhedü, ella, ella okunuş bu. Ella okunuyor. Ne okunmuyor orada. Kural, dil bilgisi kuralı. Ella, ilahe, ile diye uzatıyor. La dik yazdı. İlahe, ilah, yaratıcı, yoktan var eden. İl, İ lam elifin L'sine bağlıyor. İlla derken öbür L'ye bağlıyor. Lal, illal, la derken uzatıyor. H'yi bağlıyor. La. İllallah, illallah, yaratıcı, yoktan var eden illa Allah. Görüyor gibi inanıyorum. Yaratıcı Allah'tır diyorsun. Eşyaya bakıyorsun, tabiata bakıyorsun, gökyüzüne bakıyorsun, dünyaya bakıyorsun, işte dünyanın dönüşüne bak vesaire. Her şeyde insan Allah'ı görür. Eşhedü ella ilahe illallah. Birinci bölüm. Eşhedü ella ilahe illallah. İllallah. İkinci bölüme geçiyoruz. Ve yine demek eş, H bak bu aşağı inen H var. H'nin altı çeşidinden aşağı ineni H bu. M'ye benziyor ama bak az ileride, iki tane ileride Muhammed'de M var. M'nin bir anahtar gibi olanı var, bir de kuşun gagası gibi olan ama bu yana uzuyor. Küçücük yana uzuyor. Küçücük oluyor. Bu ise dik aşağı iniyor ve ağzı açık oluyor. H ile M farklı aslında dikkat edersen. Baştan alıyorum şimdi ikinci bölümü, ikinci sıranın sondan ikinci sırayı. Ve eş, H, dü, tek gözlünün, iki gözlünün kardeşi bu. Aşağı inen H bu. Altı çeşidi vardı. Burada kelime-i şehadette bütün çeşitlerini kullanıyor. Şimdi az sonra sayarız onları, gösteririz. Ve eşhedü, yine şahidim, görüyor gibi inanıyorum. Enne burada. Enne, mu, M'den sonra H geldiği için, kalın harf geldiği için mü demiyorum da mu diyorum. Mu, H var, H'nın üstünü var. Kuşun gagası M var, onun şeddesiyle üstünü var. Mu, ham, hammeden, mu, ham, me, den. Mü demiyorum da mu diyorum. Neden? M'den sonra H kalın harf geldiği için.
Muhammeden, Muhammed Aleyhisselam Peygamber Efendimiz ab, A'yı B'ye bağlıyor. Abdühü, sırf gözlü, sırf toparlak H bak. Abdühü kuldu. Yani Abdullah, Allah'ın kulu demek. Peygamberimiz yani bir insandı. O zamanki insanlar diyordu ki ya senin yerine niye bir melek göndermemiş bize peygamber olarak? Yani onu beğenmiyorlar. Fakir yani şey ama doğru bir insan. Allah onu seçmiş içimizden. Abdühü, kuldu. En iyi kulluk eden peygamberimiz Allah'a. İbadette en yüksek zirvede peygamberimiz. Abdühü, kuldu. Peygamberimizin kul olduğunu, insan olduğunu nereden anlıyoruz biz? Peygamber Efendimizin ayak izi var İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda. Ayakkabıları var. Giydiği hırkası var. Sakalından tüyler var. Ondan sonra kırılmış, Uhud Savaşı'nda kırılmış dişi var. E, kılıçları var. Yazdığı mektuplar var. Yani Efendimiz'den bize bir yığın şey gelmiş yani. Kuldu, insandı. Ama nasıl bir insan Peygamberimiz? Allah'a kullukta zirveye yükselmiş. Abdiyette, kullukta en zirvede bir insan. Ama nasıl bir insan? Görevli bir insan. Neyle görevli? Ve ra, sulü, rasullük göreviyle, elçilik göreviyle, Allah'ın emirlerini bize bildirmeyle görevli bir insan peygamber, Rasul. Yani yeni bir din getiren insana ve kutsal kitapla gelen peygambere Rasul denir. Kendinden önceki peygamberin dinini devam ettirene ise Nebi denir. Bizim peygamberimizin Muhammedun Resulullah diyoruz. Muhammeden Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir diyoruz şimdi. O zaman kelime-i şehadeti bir daha okuyorum şimdi. Baştan alıyorum. Üçüncü sıranın ortasından alıyorum. Eşhedü, eşhedü, şahidim. Görüyor gibi inanıyorum. Ella, okunuş bu. Ella, ilahe, ilah, yaratıcı, yoktan var eden, illallah, illallah. İkinci bölüm. Ve eşhedü, ve eşhedü, yine şahidim, görüyor gibi inanıyorum. Enne, mu, mu diyorum, mü demiyorum da mu diyorum. Neden? M'den sonraki kalın harf var, H var. Mu, hammeden, mu, Hammeden, Muhammed Aleyhisselam, abdühü, abdühü kuldu, insandı ama nasıl bir insan? Ve Rasulü. Rasullük göreviyle Allah'ın görevlendi. Nasıl bir trafik polisi görevli bir insan ehliyet ruhsat diyor, hemen çıkarıp gösteriyorsun. Cezayı yazıyor, niye yazdın diyemiyorsun. Neden? Görevli. Efendimiz de görevli bir insan. Abduhu ve Rasulü. Geçiyorum bunu şimdi. Ehadin, ehadin. Son sırayı okuyorum. B, R, K, B, R, K, F, T var. B var. F, T, B, R, K, L, H. F, T, B, R, K, L, H. K, B, dik yazmış i'sini Y uzatıyor onu. K, B, ran, K, B, ran, M, K, men, M, K, men, L, E'yi L'ye bağlıyor. L, C'den önce çünkü. L, sonra C var, sonra N var. El, cenne, tü. El, cennetü. Ö'ye benzeyen T daima kelimenin sonunda olurdu. Ö'ye benzeyen T'lerde durulursa H diye durulurdu. El, cennetü yazıyor. Dursak el, cenneh olur. Neh, H diye durulur. Böylece yirmi birinci sayfayı da bitirmiş olduk.